Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf sonuç yayınlarının ikinci fasikülüyle beraberiz. İlk 5. sayfayla başlıyoruz arkadaşlar. Sayı doğrusunda gösterimle başlayacağız. Sonra yarım ve bütüne yakınlık, sonra da karşılaştırmayla devam edeceğiz. Birinci soruyla başlarsak arkadaşlar, sayı doğrusunda 1 bölü 4'ü gösteren ifadeyi yapınız diyor sayı doğrusunda. Hemen yapalım arkadaşlar. Şurası 0, şurası 1. 1. Burada ilk önce verilen 4 kesir de basit kesir olduğunu görüyorsunuz. Basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olan kesir. Eğer bir şey basit kesir ise bu 0 ile 1 arasında olduğunun ispatıdır. Şimdi o zaman bütün burada çizeceğiniz sayı doğruları 0 ile 1 arasında olacak. Neden? Çünkü verilen kesir basit kesir olduğu için. 0 ile 1 arasında verelim. Burada 0 ile 1 arasını paydaya göre parçalayacaksınız. 4 dilime bölün diyor. 4 dilime bölmek için 3 çizgi atarsınız. Ya da 3 nokta koyarsınız. Sonra kaçıncı dilimde duracağınızı pay belirler. Birincide durursunuz. Buraya 1 bölü 4. Burada 2 bölü 3 olduğu için 3 parçaya ayırıyorsunuz. Kaçıncı dilimde duracaksınız? İkinci dilimde. O zaman burası da 2 bölü 3 olur. 3 bölü 5. Bunu 5 parçaya böleceğiz. Yani 4 nokta atacağız. Üçüncü dilimde duracağız. 1, 2, 3. Şöyle yapacağız. Burayı 8 dilime ayıracağız. 3, 4, 5, 6, 7. Kaçıncıda duracağız? Beşincide. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle yaptık. 5 bölü 8. Bu bizim ilk testimiz arkadaşlar. Hemen ikinci teste geçtiğimiz zaman verelim arkadaşlar. 9 bölü 5, 7 bölü 3 ve 2 tam 2 bölü 3 ve 1 tam 3 bölü 4 gibi 4 tane farklı sorumuz var. Burada dikkat ederseniz basit değil, bütün ifadeler bileşik kesir. Arkadaşlar tam sayılı kesirler bileşik kesirle aynıdır. Onu unutmayın. Yani ha bileşik kesir demişsiniz ha tam sayılı kesir. İki ifade de aynı mantığa bürünür. Şimdi 9 bölü 5'i yapacaksak önce şunu gösterelim. 9 bölü 5'i yaparken yani bileşik verildiği zaman tam sayıya çevirmeniz en mantıklısıdır. Tam sayıya çevirmeden de yapabilirsiniz. Onu da unutmayın. 1 tam 4 bölü 5. Şurası tam. Şurası pay. Burası ise payda kısmımız. 1 tam 4 bölü 5 çizelim. Burada ilk önce tam kısmına bakıyorsunuz arkadaşlar. Tam kısmı 1 olduğu için şu tam kısımda ne yazıyorsa birden sonra gelecek sayıyla o sayı arasını yapıyorsunuz. 1 ile o zaman kaç arasını alıyorsunuz? 2 arasını. Kaç dilim ayırıyorsunuz? 5 dilime. 1, Kaçıncı duracaksınız? İşte burası önemli. Dördüncü dilimde. 1, 2, 3, 4. Şöyle arkadaşlar. 7 bölü 3, hemen 7'yi 3'e böldünüz. 2 kere var dediniz. 1, 2 tam 1 bölü 3. Çizdiniz. 2 neresi arkada? 2 ile şu tam kısım 2 yazdınız. 2'den sonra kim gelir? 3. Kaç dilim ayırın? 3 dilime. Kaçıncıda durum? Birincide. 2 tam 2 bölü 3. Burası zaten size yardımcı olacak. 2 ile 3 arasında. Arkadaşlar sadece şu öndeki sayıyı söylüyoruz. Kaç dilim ayıracağız? 3 dilime. Kaçıncı dilimde duracağız? İkinci dilimde şuradan uzatıyoruz. 1 tam 3 bölü 4. 1'i yazıyoruz. 1'den sonra kim gelir? 2. Demek ki olay 1 ile 2 arasında cereyan edecek. 4 dilim ayırıyoruz. 3. dilimde duruyoruz. Geçelim arkadaşlar. Başlayalım. Yarıma yakınlık ne demektir? Yarıma yakınlık arkadaşlar başlayalım. Şöyle gösterelim. Hangisini yarıma yakınlıklarından faydalanarak karşılaştırınız diyor arkadaşlar. Şimdi burada yapacağınız işlemler. Şimdi yarıma yakın ne demektir arkadaşlar? Önce şunu söyleyeyim. Bak 7'nin yarısı 7'nin yarısı ne arkadaşlar? 3,5. 5'in yarısı 2,5. Şimdi buradaki 4 3,5'tan büyük. Yani şu an burası yarımdan fazla. Bu ise yarımdan 2,5'tan küçük, yarımdan az. Ya sanki bir dönerciye gittiniz. Döner istediniz. Bir yarımdan fazla getir, bir yarımdan az. Hangisini seçerseniz fazla olanı. Yani demek ki 4 bölü 7 2 bölü 5'ten büyüktür. Şimdi geldik buraya. Yarıma yakınlıklarından faydalanarak yapınız. 7 bölü 10. Şimdi arkadaşlar 10'un yarısı 5. Demek ki bu yarımdan fazla. 9'un yarısı 4,5. Bu yarımdan az. O zaman 7 bölü 10 4 bölü 9'dan büyüktür. Sayısal verilere bakmıyorsunuz arkadaşlar. Ona dikkat edin. Buradan itibaren 12'nin yarısı 6. Demek ki bu yarımdan az. 6'nın yarısı 3. Tam oluyor arkadaşlar. 3'ün yarısı 1,5. Bu da fazla. Demek ki en büyüğümüz 2 bölü 3. Sonra 3 bölü 6. Sonrası ise 5 bölü 12. Yarım mantığıyla yapıyorsunuz. 4'ün yarısı 2. Demek ki bu yarımdan az. 4'ün yarısı 2. Demek ki bu yarımdan fazla. 3 bölü 4. 7 bölü 8. Dursun bunlar. 9'un yarısı 4,5. Demek ki bu yarımdan az. Şimdi 4 bölü 9 bir kere bu işlemin neresinde? En sonunda. Bunu not ettik. Şimdi bu ikisi arasındaki bağıntıyı şöyle bulmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü aralarında belli bir sistem verilmiş. O zaman bunu 2 ile genişletiyoruz. 6 bölü 8, 7 bölü 8. Paydalar aynıysa payı büyük olan büyüktür. 7 bölü 8 6 bölü 8'in orijinalini yazıyoruz. 3 bölü 4'ten 4 bölü 9'da en sonunda. Şimdi hepsinde yarımı komple kullanmıyoruz arkadaşlar. Tabi eski sistemdeki şeyleri de dikkat ediyoruz. Bütüne yakınlık. Bütüne yakınlık ne demek? Yani adam neredeyse tamamını yemiş mantığıyla yapabilirsiniz. Ya da direkt karşılaştırma yapın. Bakın arkadaşlar burada şu adam tamam şöyle 4'ü 3 bölü 4 ne demek? Yani bir ifadenin 4 parça bölmüş 3'ünü yemiş. Burada ise 8 tane dilimin 5 tanesini yemiş. Yani yarımı biraz geçmiş. Bu ise neredeyse tamama yaklaşmış. O zaman 3 bölü 4 5 bölü 8'den büyüktür. Tabi direkt yapmak biraz zor ama yine de göster. 8 bölü 9 arkadaşlar neredeyse tam. Bu ise arada 2 sayı fark var. 8 bölü 9 5 bölü 7'den büyüktür. Burada ifadelerde arkadaşlar bakalım. Bizi yönlendirebilecek bir durum var mı? Bakın burada 4 bölü 3 5 kendi içinde çok sırıtıyor. Hemen verelim onu. 4 bölü 5 çok büyük. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. 8 bölü 3 yarım bile değil. Yani yarımdan çok küçük. 3, 4 olsaydı yarım olurdu. Şu yarımı geçmiş. Şimdi yarımla bütünü kullanma. Yarımı geçmişse yani yarımdan fazlaysa yarımdan az olandan kesinlikle büyüktür. Şöyle verdik. Burada dikkat ederseniz en büyük olan neredeyse bak şu tamama yaklaşmış. 5 bölü 6 aldık. Şimdi diğerlerini yazacağız. Arkadaşlar ikisi de şu an yarımı geçmiş. Ve aralarındaki sistematik olarak şöyle yapmamız gerekiyor. Mecburen bunu 2 ile genişleteceğiz. Burası 6 bölü 10 olacak. Paydalar aynı. Bu sefer 7 bölü 10'u ve 3 bölü 5'i buraya yazıyoruz. Arkadaşlar şimdi ikisi de yarımdan fazla dediğimiz an, yarımdan fazla olduğu zaman ifadede yarımdan fazla, o zaman arada hemen bir payda eşitleme ya da pay eşitleme yapıyoruz. Onu unutmayın. Verelim arkadaşlar. İkisi arasında şöyle ifade edelim. Hemen bildiğimiz sıralama yapacağız. 3 bölü 5, 4 bölü 5. Nereye bakıyoruz? Paydalara baktık. Aynı. O zaman payı büyük olan büyüktür. Payı büyük olan büyüktür. Nerede? Paydalar aynı olduğu zaman. Başlayalım. Paydalar aynı. O zaman payı büyük olan büyüktür. 8, 8. O zaman 7 daha büyüktür. Burada paydalar aynı. O zaman 8 bölü 9 en büyüktür. Sonra 7 bölü 9. Sonra da 4 bölü 9 gelir. Verelim arkadaşlar diğer sayfayı. Sayı doğrusunda 3 bölü 5, 2 bölü 5 karşılık gelen noktaları göster. Bu kesirleri karşılaştırınız. Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. 0 ile 5 arasında 0 ile 1 arasını çizdik. İkisi de basit kesir olduğu için 0 ile 1 arasında hemen ikisinin de paydası aynı olduğu için 5 dilim ayırdık.
2 bölü 5 şurası arkadaşlar. İkinci dilim. 3 bölü 5 ise üçüncü dilim şurası. Siz şunu diyeceksiniz. 3 bölü 5 sağında. Bir sayı iki sayı karşılaştırdığınızda biri birine göre sağında olduğu zaman, yani daha sağda olursa diğerine göre, o zaman daha büyük demektir arkadaşlar. Onu da unutmayın. Yani soruda şöyle sorabilir. Hangisi daha sağdadır dediği zaman daha büyüktür demenin daha kibarca bir halidir. Diğerine göre daha sağdadır. Sayı doğrusunda 3 bölü 6 ve 5 bölü kesinin karşılık gelen noktalar göster. Bu nokta kesilir karşılaştırın. Hangisi daha sağda arkadaşlar? 5 bölü 6 3 bölü 6'dan büyüktür arkadaşlar. Karşılaştırınız demek sıralayınız demektir arkadaşlar. Burada en büyük kim oluyor? 8 bölü 9. Sonra 5 bölü 9. Sonra 4 bölü 9 geliyor. En sağda mantığıyla. 2 tam 1 bölü 3, 1 tam 2 bölü 3. Arkadaşlar tam sayısı büyük olan daha büyüktür, onu unutmayın. İşlem yapmanıza bile gerek yok. Tam sayısı büyükse diğer kısmı bakmaya gerek yok. Geldik ikinci karşılaştırmaya. Paylar eşitse paydası küçük olan büyüktür. Şimdi buradaki mantık arkadaşlar bir daha söyleyeyim. 4 elmanız var. 5 çocuğa dağıtıyorsunuz. Burada 4 elmanız var. 7 çocuğa dağıtıyorsunuz. Aşağıya çocuk, yukarıyı da para, neyse maddi neyse. Onu ifade ettiğiniz an anlaşılıyor. O zaman 4 tane elmanız var. 5 çocuğa dağıtıyorsunuz. Hangi grupta olursanız daha çok yersiniz. Tabii ki çocuğun az olan grupta şöyle yaparsanız olur biter. Paylar aynı. O zaman paydası küçük olan büyüktür. Şöyle yaptık. Paylar aynı. Paydası küçük olan büyüktür. Bunları verdik şöyle. Paylar aynı. Paydası küçük olan büyüktür. Büyük olan küçüktür. Evet. Gelelim genişletme. Arkadaşlar genişletme ne demektir? Genişletme verilen bir ifade sayıyı hem payını hem paydasını o sayıyla çarpmak demektir. Yani 2 bölü 7'yi yazdığın zaman 3 ile genişletiyoruz. Hem payını hem paydasını 3 ile çarpıyoruz demektir. Şöyle. Daha kibarca yazarsak 2 bölü 7 altına bir 5 yazarız. Bunu hem payını hem paydasıyla çarparız. 10 bölü 35 olur. Aynı mantıkla 3 bölü 5'i bir daha yazarsak 2 ile genişlet diyorsa hem payını hem paydasını 2 ile çarparak söylüyoruz. Genişletmedeki en temel esas hem payını hem paydasını aynı anda o verilen sayıyla çarpmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Genelde bir kısım unutulabiliyor. O sıkıntı çıkarır. 21 bölü 35. 6 bölü 5'i yazdık. 3 ile genişlet diyor. Genişlettik 18 bölü 15. 6 bölü 5'i 8 ile genişlet diyor. 48 bölü 40.
7 bölü 3'ü yazdık arkadaşlar. 4 ile genişlet diyor. Genişlettik 28 bölü 12. 7 bölü 3'ü 6 ile genişlet diyor. Genişletelim, 42 bölü 18 olur. Devam edersek arkadaşlar. Paydalarını eşitleyerek karşılaştırınız. Bunu söylemese de arkadaşlar biz kendimizce ne yapacağız? Karşılaştırınıza bakarak yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karşılaştırmada hem pay hem paydayı yapabilirsiniz. Önemli değil. Ama şunu söyleyelim. Paydayı yapmak imkanınız varsa daha kolay yapıyorsunuz. Niye? Çünkü ondan sonra paydalar aynı olduğunda pay büyük olan büyüktür deyip geçiyorsunuz. Şimdi bunu 2 ile genişlettiğiniz zaman burası 6 bölü 10, burası 7 bölü 10 olur. Şimdi paydalar aynı oldu. Payı büyük olan büyüktür. Şöyle yaptınız. Şimdi şöyle baktığınız zaman paydalar birbiriyle tutmuyor arkadaşlar. Hemen aynı anda eşitleyeceğiz. Şimdi ardışık geliyorsa paydalar, yani biri 3, biri 4, biri 7, biri 8 gibi ise hemen zıt sayıları yazabilirsiniz. Buraya 3, buraya 4 yazabilirsiniz. 8 bölü 12, o zaman 9 bölü 12 daha büyük olur. Hemen burada bunları eşitleyelim arkadaşlar. 2, 3 ve 6 nerede eşitlenir arkadaşlar? 6 da eşitlenir. O zaman bunu 3 ile, bunu 2 ile genişlettik arkadaşlar. 3 bölü 6, 5 bölü 6 ve 4 bölü 6 oldu. En büyük kim oldu arkadaşlar? 5 bölü 6. Sonra 2 bölü 3 gelir. Sonra 1 bölü 2 gelir. Şöyle yaptığım zaman. Hemen 15, 3 ve 5. Nerede eşitlenir arkadaşlar? 15 de eşitlenir. O zaman bunu 5 ile, bunu 3 ile genişletiyoruz. 5 bölü 15, 6 bölü 15. Kim en büyük oldu? Tabii ki soldaki en büyük oldu. Tabii sıralama yaparken ilk haliyle yazmanız çok önemli arkadaşlar. 2 bölü 5 burada, 1 bölü 3 de burada. Şöyle büyük işaret attık. Verelim arkadaşlar. Payları eşit olmayan kesirlerin sıralaması aynı mantıkla devam edersek kim daha uygunsa onu yapın arkadaşlar. Mesela 5 ve 8'i de yapabilirsiniz. Burada şurası sizi sınırlamasın. Yani sonuçta bu bir karşılaştırma. İstiyorsanız yukarıdan yapalım. Hani kurala uygun olsun. Hani söylediği gibi yapalım bir. 2 ve 3 nerede eşitlenir? 6'da. O zaman bunu 3 ile, bunu da 2 ile genişletin. Burada genişletin dediğimiz an buraya yazdığınız sayının aynısını aşağı yazdığınız zaman sayısal değer değişmez arkadaşlar. 6 bölü 15. Burası 6 bölü 16. Buradan sonrası önemli arkadaşlar. Paylar aynı. O zaman paydası küçük olan büyüktür arkadaşlar. O zaman 15 daha küçük, o zaman büyük olacak.
Şöyle araya atalım arkadaşlar. 3 bölü 4, o zaman bunu 4 ile bunu 3 ile genişlettik. Çarptığım zaman 12 bölü 28, 3 ile çarptık 12 bölü 27. Paylar aynı, o zaman paydası küçük olan büyüktür. O zaman şu araya şöyle küçük işaret attık. 2 ve 5 10 nerede eşitlenir? 10'da. O zaman bunu 5 ile genişlettik. Bunu ise 2 ile genişlettik. Çarptığım zaman 10 bölü 15, 10 bölü 14, 10 bölü 19 oldu. Şimdi hepsinin payları aynı. O zaman paydası en küçük olan büyüktür. Demek ki ortadaki en büyük. Sonra 2 bölü 3, sonra 10 bölü 19 gelir. Geldik buraya 4, 3 ve 6 nerede eşitlenir arkadaşlar? 12'de tabii ki 3 ile genişlettik. Burayı 4 ile, burayı 2 ile çarptık. Çarptığımız zaman 12 bölü 27, 12 bölü 28, 12 bölü 46 olur. Paylar aynı, o zaman paydası küçük olan büyüktür. Yani şu ifade, yani 4 bölü 9 en büyüktür. Sonra 3 bölü 7, sonra ise 6 bölü 23 gelir. Devam edelim arkadaşlar. Tam sayılı kesirin karşılaştırması arkadaşlar. Burada tam sayılı kısımlar aynıysa şöyle gösterelim arkadaşlar. İki şekilde yapabiliriz. 1. Tam sayılı kısım aynıysa tam sayıları silebilirsiniz. Sadece o zaman tam sayıların dışında kalan ifadeleri karşılaştırmanız yeterlidir. Ya da yok hocam ben önce düzenleyeyim deyip de yapabilirsiniz. Ne demek istiyoruz? Yani bunu düzenlediniz 11 bölü 3, bunu düzenlediniz 27, 32 bölü 9. Baktınız ki paydalar tutmuyor. Şunu 3 ile genişlettiniz. 33 bölü 9 olur. Şimdi paydalar aynı. O zaman 33 32'den büyüktür. O zaman şu araya büyük işaret atıyoruz. <clears throat> Paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür. Bu en kolay sorumuz arkadaşlar. Niye? Tam sayılar aynı değil. O zaman tam sayısı büyük olan büyüktür. Yani şu ortadaki en büyük. Sonra 2 tam 4 bölü 7. Sonra ise 1 tam 3 bölü 5 gelir arkadaşlar. Onu unutmayın. Geldik buraya. Burada dikkatini çeken şu 2, 2, 1. O zaman tam sayısı en küçük olan en küçüktür. 1 tam 5 bölü 6 en sonda arkadaşlar. Tamam. Şunları karşılaştırdığınız zaman 2 tam çarptığınız zaman şurası 7 bölü 3. Şurası ise 14, 16 bölü 7. Tabii biz biraz uzattık. İkileri silmemiz daha mantıklı olurdu. Ama bir soruyu görmeniz için yazıyoruz arkadaşlar. 7 ile 3 49 bölü 21. Şurası ise 48 bölü 21. Paydalar aynı. O zaman payı büyük olan büyüktür. Yani baştaki en büyük 2 tam 1 bölü 3. Sonra 2 tam 2 bölü 7 olur.
Buraya geldik, tam sayılar aynı o zaman arkadaşlar. Sadece şu kısımları karşılaştırıyoruz. Sadece 5 bölü 6 ile yapalım. Bu sefer de sadece tam sayılar yokmuş gibi yapmamız yeterlidir. 6, 2 ve 4 nerede eşitlenir? 12'de arkadaşlar. Şunu 6 ile genişlettik. Şunu 3 ile genişlettik. Bunu da 2 ile genişlettik arkadaşlar. Çarptığım zaman 10 bölü 12, 6 bölü 12, 9 bölü 12 oluyor arkadaşlar. Şimdi burada paydalar aynı. O zaman hemen nereye dönüyoruz arkadaşlar? Paylara. Pay büyük olan büyüktür. O zaman en baştaki en büyük. Sonra bu üçüncüsü en büyük. Sonra da 4 tam 1 bölü 2 gelir. Şöyle vermiş olalım arkadaşlar. Kendi içinde kısa yollar var arkadaşlar. Biz genel bir karşılaştırma yapalım. Onu da unutmayın. Hangisi? Birinci soruyla başlayalım. Sayılardan hangileri sayı doğrusunda 1 ile 2 arasındadır? Şimdi arkadaşlar 1 ile 2 arasında ne demek? Yani 1 ile 2 arasında demek. Şu 1, şurada 2. Bu arada demek 1 tam, şurada bir basit kesir demek. Yani 1 tamla başlaması lazım. Yani burada 9'u 5'e böldüğümüz zaman şurada oluşacak sayı 1 olması lazım. 1 mi? Evet 1. O zaman bu olur. 8'i 3'e böldüğümüz zaman 8'de 3 kaç kere var? 2 kere var. O zaman bu olmaz. Bu yani kaç kere var'a cevabımız 1 ise o bizim aradığımız. 3. Bu da olmaz. 7'yi 4'e böldüğümüz zaman 1 kere var. Bu olur işte. 2 tane sağlıyor. Hangisi 3 ile 4 arasında? Aynı mantık. Bu o zaman buradaki küçük sayıya eşit olması lazım. Yani sayısal olarak küçük diyeyim de sonra eksili de aynı mantık yapacağız. Sayısal olarak küçük olan eşit olacak. 2. O zaman bu gider. 11'i 3'e böldüğümüz zaman 3 kere var. Aha, bu istediğimiz gibi. 16'yı 5'e böldüğümüz zaman 3 kere var. Bu da istediğimiz gibi. 2 tane de buradan geldi. Hemen yapalım arkadaşlar. Bunların paydaları aynı. O zaman 3 ile 9 arasındaki sayılar. 4, 5, 6, 7, 8. 5 tane sayı sağlıyor arkadaşlar bu ifadeyi. Şimdi buraya geldik. Paydalar aynı mı? Değil. O zaman şunun paydasını aynı yapacağız. 3'ü 4 ile genişlettiğimiz zaman 8 bölü 12. A bölü 12. 11 bölü 12. Paydalar aynı. O zaman 8 ile 11 arasında sayı arıyoruz. Yani 9 ve 10. Kaç adet oldu? 2 adet oluyor arkadaşlar. Verelim arkadaşlar. Etkinlik 1.
1 bölü 4'ü sayısal nerede göstereceğiz arkadaşlar? Bu bir basit kesir olduğu için 0 ile 1 arasında 4 dilime ayıracağız. Ayırmış. Kaçıncıda duracak? Birincide. 1 bölü 4. Geldik buraya 7 bölü 5. Hemen çevirelim. 7'yi 5'e bölersek bir kere var. Şöyle yaptık. 1 tam 2 bölü 5. 1 ile 2 arasında olduğunu gösteriyor şu 1. 5 dilime ayıracağız. Kaçıncıda duracağız? İkincide burası 1 tam yani 7 bölü 5. Zaten sırayla vermiş herhalde. Bakalım. 8'i 3'e böldük. 2 kere var. 2 tam 2 bölü 3. 2 ile 3 arasında olacağız. Kaç dilim ayıracağız? 3 dilime. Kaçıncıda duracağız? İkincide arkadaşlar. Bu bizi 8 bölü 3'e götürür. 3 tam 1 bölü 6. Bu kendi içinde biraz daha basit olmuş. Niye? Şu tamlı verilmiş. Zaten biz tamla çeviriyorduk. 3 tam 1 bölü 6 şu demek. 3 ile 4 arasındayım. Evet. 6 dilimi ayır beni ayırdım. Birinci de çiz. 3 tam 1 bölü 6. Harflere karşılık gelen kesirleri bulun. Bu sefer sayı doğrusunda ifade vermiş. Biz aşağı yazacağız. 0 ile 1 arası 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dilime ayrılmış. 0 ile 1 arasında olunca sadece pay ve payda oluşuyor. Kaçıncı dilimde bu? 1, 2, 3, 4. 4 bölü 6. Tabi sadeleştirerek yapmamız lazım. 2 ile sadeleşince 2 bölü 3 olur. Geldik buraya arkadaşlar. 1 ile 2 arasında dediğin için buraya bir 1 tam yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dilim ayırmışız. Kaçıncı dilimde? 5. dilimde. Şöyle yaptık. Hepsi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dilim ayrılmış. 2 ile 3 arasında olduğu için ikinci dilimde. 1, 2, 3. de durmuş. 2 bölü 2 tam 3 bölü 6. Arkadaşlar şu pay ve payda sadeleşiyorsa sadeleşmesini yapmanız lazım. Aynı anda 3'e bölündüğü için 2 tam 1 bölü 2 yazmamız lazım. Şimdi 3 ile 6 3 ve 4 arasında dediği için tam kısım 3. Kaç dilim ayrılmış? 6. Bir de kontrol ediyorum. D birinci dilimde duruyor. Eşit parçalara ayrılmış. Üçüncü etkinliğe geçtiğimizde taralı bölgenin belirttiği kesirli şeklin alta yazınız. 4 dilime ayrılmış. Üçüncü dilimde durmuş. 1, 2, 3, 4, 8 dilim ayrılmış. 3 dilim istemiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 burada, 6 orada, 12 dilim.
7. dilimde durmuş. Şimdi arkadaşlar şekle baktığınız zaman hangisinde daha çok yemiş derseniz, dikkat ederseniz şekli okuyarak 3 bölü 4 bizim için en büyük olacak. Sonra şu yarımı geçmiş 7 bölü 12. Bu ise daha yarıma ulaşmamış 3 bölü 8. Direkt buradan yapabilirsiniz. Aşağıdaki kesirlerden yarımdan küçük olanlara K, yarıma eşit olanlara Y, yarımdan büyük olanlara B diyeceğiz. Başlayalım. Yarımdan küçük ne demek? 23'ün yarısı 11,5. O zaman 10 yarımdan küçük. O zaman buna K dedik. 22'nin yarısı 11. 11'den büyük olduğu için bu yarımı geçmiş. Yani B yarımdan büyük diyeceğiz. 36'nın tam yarısı 18. Tam yarım o zaman bu. 16'nın yarısı 8. 8'i geçtiği için 9. Buna B diyeceğiz. 25'in yarısı 12,5. 12,5 geçemediği için kaldı diyeceğiz. 26'nın yarısı 13. Bu tam yarım. 17'nin yarısı 8,5. 8,5 8'den büyük olduğu için burası küçük. Burada şöyle yapalım. En sonda şunu da göstereyim. 18'in tam yarısı 9. O zaman bu da yarımı geçememi, 9 yarımı geçmiş. Onun için Bursa diyoruz. B diyoruz pardon. Böyle biraz kibar olsun diye söyledik. Bu oyunda kesirler sırasıyla yukarıdaki verilen ekrandaki kesir yazan kısma yazılıyor. Kesir birden küçük ise ekranda doğru yazan kısmın ışığı 1 bölü 2'ye eşit veya 1 bölü 2'den büyük ise ekranda yanlış yazan kısmı kesir 1 bölü 2'den küçük ise ekranda doğru yazan ışığı 1 bölü 2'ye eşit veya 1 bölü 2'den büyük ise ekranda yanlış yazıyormuş. Şimdi arkadaşlar başlayalım. 1 bölü 2'den küçükse ekranda doğru yazacak. Yani yeşil yanacak. Bakalım. Şimdi burası 1, hemen 5'in yarısı 2,5 arkadaşlar. Bu 2,5 2,5'tan büyük olduğu zaman yarımı geçiyor demek. Şimdi yarımı geçtiği zaman yanlış yazacak arkadaşlar. Y yazacak. 7. 7'nin yarısı 3,5. Bu 3,5'tan küçük olduğu için ekranda ne yazacak arkadaşlar? D yazacak. 8'in yarısı 4. Buradaki 5 yarımı geçtiği için burada Y yazacak. Y dediğimiz yanlış arkadaşlar. 12'nin eşitse yine Y yazacak. Soru ne? Doğru yazan ışık. Yazan kısmı ışığı yanar. Kaç kere yandı? Bizde bir kere yandı arkadaşlar. Doğru. Ona da dikkat edelim. Esma, Eda ve Esin eşit büyüklükte pizza söylüyorlar. Emre 13 dilimi eş dilimi ayırdığı zaman pizzasının 8 dilimini, 8 dilimini şöyle yapalım. 8 bölü 13. Şurası 12 bölü 17 Esin. Şurası da 3 bölü 8. Şimdi burada üçünde de ortak olan yer neresi arkadaşlar, dikkatinizi çekmişse hepsinin farkları aynı. Yani kalan dilim sayısı aynı diyelim. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. İkisi arasındaki basit kesirse, aralarındaki farklar eşitse payı büyük olan büyüktür. Yani burada Eda en çok yemiş olması lazım. En çok pizza yiyen Eda. En az yiyen o zaman Esin. Doğru. Esin pizzasının yarısından fazlasını yemiştir. 8'in yarısı 4. Daha yarısını yiyememiş arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şöyle yapalım. Burada kalalım arkadaşlar.